Canlı yayın açabilseydim iyi roleplay yapardık da. Yani bildiğiniz bir yayıncı var mı? Beraber orada roleplay yapabiliriz. He? Bildiğiniz bir yayıncı var mı? Harry YouTube diyeceğim abi, olmaz zaten. Asla olmaz. He, sıkıyor beni zaten şeyden tuzağa düşüyor ben yani. Neyse. Bir de biraz jet gibi uçuyorsunuz da siz. Biraz yavaş olsanız yetişemiyorum. Geldik de şu an sonsuzluk odanın kapısı. Ne? Sonsuzluk odası mı var lan? O kadar çok ki. Kim kime ne yapıyor hiç anlamıyorum. Bir de şey de ben kanıt göstereyim. Al yapıyorum, tamam mı? Yeme beni. Yeter ki yeme. Bak yapıyorum. Bak bak sen şey FB yapınca doğru diye gidiyorsun. Bir de. Bak bak. Heh. Mutlu musun şu an? Yapıyorum. Ama biraz kısa olacak. He, Amazon'dan şey izliyordum. Hazır Uçar izliyordum. Odur. YouTube burada YouTube burada bana inat yapıyor bir de. YouTube burada bana inat telif atıyor.
31.
YouTube burada bana inat telif atıyor.
31.
Video fikrim yok, o yüzden aslında dublajı ama boşver.
31.
Neyse ben şu an yapıyorum ve biraz jet gibi uçmamayı öğrenin lütfen. Hemen jet gibi uçmamayı Allah rızası için öğrenin. Ama iyi döveriz ha adamları. Yalnız evet. Adam döner bıçağını çalmış koleksiyonundan. Bir şey diyeceğim. Abi harika roleplay yapıyoruz yalnız. Bir de bildiğiniz bir yayıncı varsa söyleyin abi, orada roleplay yapalım. Ya da yayın açabiliyor, yayın açabilen açsın. Yayın açabilen var mı bizlerden? Mesela kim? Hira açabilir. Kopya falan da açabilir. Siz söyleyin, biz ayarlarız şimdi chat.
Yok. Adı.